Tavşancık havucu çok severdi. Her gün hart hurt havuç yerdi. Bu yüzden de annesi adını Havuç koymuştu. Havucun bahçesi havuçla doluydu. Kirpi Dikenli'nin de lahana bahçesi vardı. Dikenli lahanaya bayılırdı. Dikenli ile havucun bahçeleri yan yanaydı. Bir gün havuç, havuç bahçesine gitti. Dikenli de lahana bahçesindeydi. Dikenli bahçeyi eşelerken havuç, "Bak bak bak, uçak geçiyor," dedi. Kirpi havaya baktı, baktı, baktı. Uçak acaba hangi bulutun ardında diye düşündü. O sırada havuç tarladan 3-5 lahanayı söktü, yerine 3-5 havuç dikti. Böylece bahçesini genişletti. Ama havuçlara su gerekliydi. Tavşancık kovayı kaptı, hoplaya zıplaya çeşmenin başına vardı. Çeşmenin önünde bütün hayvanlar sıraya girmişti. Havuç kuyruğun en sonundaydı. "Bakın bakın uçak geçiyor," diye bağırdı. Herkes gökyüzüne baktı, baktı. Kargacık gakladı. Acaba uçak benim kadar hızlı uçar mı? Sincap kuyruğunu salladı. Acaba uçağın içinde hiç meşe palamudu var mı? Köstebek kaşındı. Acaba uçak nereye uçacak? Ama ne sincap, ne karga, ne de köstebek uçağı görebildi. Herkes gökyüzüne bakarken tavşancık öne geçiverdi. Önce lıkır lıkır çeşmeden biraz su içti. Sonra da şırıl şırıl kovasını doldurdu. Herkes arkasından söylendi. Sincap, "Ah şu havuç, yine bizi kandırdı, sıramızı kaptı," dedi. Köstebek de, karga da tavşandan şikayetçiydi. Karganın aklına bir fikir geldi. "Gak! Yaklaşın, gak, gak," dedi. Köstebek ve sincap yaklaştılar. Onu dikkatle dinlediler. Sonra da üçü yola koyuldular. Hep birlikte tavşanın bahçesine vardılar. Sincap, "Bak bak şu bulut tıpkı havuca benziyor," dedi. Tavşancık bulutları izledi. Sincap da 3-5 havucu söktü bu sırada. Yerlerine dikti 2 tane lahana. Köstebek dedi ki, "Bak bak bak şu bulut da bir tavşana benziyor." Tavşancık gökyüzüne baktı. Köstebek de 3-5 havuç söktü. Yerlerine lahana dikti. "Bak bak bak şu bulut da uçağa benziyor," dedi karga. O da birkaç havucu söktü, yerlerine lahana dikti. Sonunda bütün bahçe lahanayla doldu. Tavşancık şaşkındı. Şaşkın şaşkın bahçeye bakındı. Düşündü, taşındı. Sonunda arkadaşlarının neden böyle yaptığını anladı. Özür diledi. Kirpi Dikenli de yanlarına geldi. Dördü birlikte oynayıp eğlendi. Havuç koştu, diğerleri kovaladı. Diğerleri koştu, havuç kovaladı. Derken karga gak gak gakladı. "Bakın bakın uçak geçiyor." Ama kimse gökyüzüne bakmadı. Oysa gökte gerçekten bir uçak vardı.